Merhaba. Ameliyat oldunuz. Size herkes diyor ki işte al şu protein tozunu kullan, şunu yap, bunu yap, şöyle spor yap. Günde işte kilograma 1,5 gramdan protein almalısın vesaire. Neden? Çünkü eğer bunları yapmazsan kiloların kastan gider. Yani kasların erir, yağdan kilo veremezsin. Peki ya olay gerçekten böyle mi? Yani ameliyat oldunuz, böyle mükemmel günde 1 ya da 1,5 gram böyle kilodan proteininizi almıyorsanız, çok kaliteli proteinler tüketmiyorsanız, o size söylenen protein tozlarını böyle sürekli shake yapıp içmiyorsanız eriyeceksiniz, çok kötü olacaksınız, böyle ruh gibi gezecek misiniz hakikaten? Buna bir açıklık getirelim. Şimdi öncelikle benim bakış açımı biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız kısaca anlatayım. Ben insanları bir kağıt üzerindeki veriler olarak görmüyorum. Yani benim için birer data seti değilsiniz. Ben tahlillerinize baktığımda her şey mükemmelse sizin durumunuz mükemmel anlamına gelmiyor. Ya da tahlillerinize baktığımda bir şey birazcık kötüyse Allah çok kötü acaba ne yapacağız öldük anlamına da gelmiyor. Ben öncelikle sizin gözünüze, yüzünüze, mutluluğunuza, gülmenize bakıyorum. Ki bence bu çok daha önemli. Evet, bunun üzerinden gidecek olursak. Şimdi her şey ölçülmeli, tartılmalı, böyle birebir hesaplanmalı mı acaba? Proteinler böyle mi alınmalı? Yoksa kaslar mı kaybedilir, yağlar mı kalır? İşte istediğimiz olmaz mı? Burada iki örnek verecek olursak. Mesela iki farklı ameliyat olmuş kişiyi görelim. Siz tabii bunu iki farklı örnek olarak alabilirsiniz ama ben binlerce örnek biliyorum. Binlerce farklı tavır biliyorum. Binlerce farklı insanın ameliyat sonrasında binlerce farklı yaklaşımını gözlemliyorum. Ya ve bununla ilgili bu yorumu yapabilecek kadar uzun süredir de bu işi özellikle net bir şekilde gözlemlemeye çalışıyorum. İnsanlarda gözlemlemeye çalışıyorum, kağıtlarda değil. Şimdi iki farklı tavır var diyelim. Bir sürü farklı tavır var da. Birincisi böyle mükemmel bir şekilde ameliyatını oldu. Hemen sporuna gidiyor. İşte diyetinde proteinleri koyuyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, ölçüyor, biçiyor. Protein tozu ben alma dememe rağmen alanlar var. İşte bununla ilgili özel şeyler yapanlar var. Ve bu kişiler belli bir süre zarfında kilo veriyor gidiyorlar.
Sonra bir de farklı bir grup var. Ameliyatını oluyor. Ondan sonra bana pek uğramıyor bile. İşte birinci senede geçerken abi ne haber nasılsın diyor. Bir çay içiyoruz, kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz, gidiyor falan. Bir de bu grup var. Bu grup peki ne yapıyor derseniz normal yiyor, içiyor, işte oraya gidiyor, buraya gidiyor. Arkadaşlarıyla tatile gidiyor falan. Böyle evde normal yemeğini yiyor, dikkat ediyor ama illa protein olsun diye bir kastırması yok. İşte hemen daha ameliyat olmadan önce spor salonuna yazılmamış oluyor. Sporunu istiyorsa, gönlünden geliyorsa yapıyor. İşte ne bileyim halı sahaya gidiyorsa gidiyor ama gitmiyorsa da gitmiyor. Yani normal kaldığı yerden hayatına kendini bir proje haline getirmeden devam ediyor. Ha diyeceksiniz ki ikinci örnek mi doğru, birinci örnek mi doğru? İnanın bilmiyorum. Yani hani birinci örnek süperdir, doğrudur, mükemmeldir, harikadır diyemem. Daha güzeldir, daha mantıklıdır, daha akılcıdır. Buna okey. Tamam, ben de bu konuda böyle düşünüyorum. Ben de size onu öneriyorum. Evet, akıllı beslenin, protein işte saymayın ama proteinden bol beslenin, güzel yiyin için spor yapın. Mümkünse bunu formal bir hale getirin. Hayatınıza bu şekilde bir yön verin. Tamam, ben de bunu herkes gibi öneririm. Yani dünyada zaten bunu yapmayın ya, spora gerek yok, boş ver işte kötü beslen, canın sağ olsun diyen, bu işi yapan biri olmamalı diye düşünüyorum. Şimdi ben de bunu diyorum ama gelin bakalım sonuçlar aynı şeyleri diyor mu tam tamına? Ya inanın sonuçlara baktığınızda bazen birinci örnekteki doğru kişi diye tarifleyelim. Birinci örnekteki doğru kişiyle ikinci örnekteki kişinin kompozisyon olarak kas, yağ, oranlar, kilo kayıpları olarak hiçbir farkı olmayabiliyor. Burada yine bir bilinmez ortaya çıkıyor arkadaşlar. Buradaki bilinmez şu: genetik yapınız. Bazen hiç beklemediğiniz insanlarda çok güzel kompozisyonlarda kilo kayıpları görebiliyorsunuz. Bazı insanlarda da daha farklı oluyor. Ha ama sonuç olarak ben bu işi yapıyorum sadece. Protein tozu falan vermiyorum. Millete özellikle spor salonuna üye etmiyorum. Bunun peşinde gezmiyorum. Ama diyeceksiniz ki evet böyle yapıyorsun. Bu konuda rahat bir tavra sahipsin. Peki senin hastaların Kastan mı kaybediyorlar? Eriyorlar mı? Yok, hiç erimiyorlar. Yani o kompozisyonlara baktığımızda kas oranları gayet iyi oluyor. Hatta genel olarak benim hasta portföyümün daha keyifli kilo verdiğini bile iddia edebilirim belki. Yani siz de bunu gözlemleyebilirsiniz. İyi görünüyorlar, gayet iyi oluyorlar. Ama ben artık şunu da sıkça gözlemliyorum. Evet, siz yapın, yapmalıyız. Çünkü bize ne verildiyse ondan ibaretiz. Bunu değiştiremiyoruz. Ama orada bir parantezde çok önemli bir şey var. Verildiyse onu siz belirlemiyorsunuz. Orada sizin vücut yapınız, metabolizmanız kral. Yani o işi onlar yapıyor. Ki şöyle bir önden insanlara baktığınızda kimisinin atletik yapıda, kimisinin kilolu olmaya daha yatkın falan olduğunu göreceksiniz. Bu da sizin elinizde değil. Buradaki konu şu. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Kastan gitsin, o yağdan gitsin, kastan gitmesin, bilmem ne falan filan. Ya buralarda çok ama çok belirleyici olmadığınızı unutmayın. Sadece malzeme bu. Ben kendi malzememde en iyisini çıkartmak için proteinle beslenebilirim. Güzelce sporumu yaparım. Buna razıyım. Bunda okey. Ama birileri size şunu diyorsa, işte ya 1 gram, 1,5 gram protein yiyeceksin, protein tozu alacaksın, onu yapacaksın, şunu yapacaksın, kası şöyle ölçeceğiz, bunu böyle ölçeceğiz. Yani eğer iş bunun formal mükemmellik manyaklığına doğru ilerliyorsa emin olun bu sizi hemen bu sene olmasa bile, ameliyattan sonraki sene olmasa bile ilerleyen dönemlerde baltalayacak. Ve bunları ölçmekten verdiğiniz kilonun tadını almayı bırakacaksınız. Ve buraya odaklandığınız için muhtemelen <coughs> bu işin gidişatında da tekrar kilo alma olasılığınız daha yüksek olacak. Unutmayın, her şeyde olduğu gibi iyi duygularda da abartılardan kaçınmak lazım. Evet, kilo verin, spor da yapın, her şeyi yapın. Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel. Ama bir şeyi abartırsanız o şeyden çabuk bıkacaksınız, devamını getiremeyeceksiniz. Siz ortada kalın. Güzel beslenin. Elinizden geldiği kadar hareketli olun. Ama hep şunu düşünün. Ben şu an bu yaptığım şeyi ömür boyu sürdürebilecek miyim? Eğer ben bunu ömür boyu sürdüremiyorsam O zaman bunu yaparken biraz daha akıllı olmam lazım. Yani sürdürebileceğim bir formata getirmem lazım ki ben bunu yapmaktan bıkmayayım ve hayat tarzı olarak kendime monte edebileyim, adapte edebileyim. İşte benim size söyleyeceğim şey bu. Öyle yağdan mı gitti, kastan mı gitti? Buna odaklanmayın. Sizin genetik yapınız farklı. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Diyet yapıp da bu kadar güzel kilo verseydiniz de aynısı olacaktı çünkü. Bunları yapmanız gerekmeyecekti. Elinizden gelenin en iyisini yapın. En güzel şekilde beslenin ve hayatınızın tadını çıkartın. Çünkü bir daha devamı olmayacak. Yenisi gelmeyecek, değiştiremeyeceksiniz. Zaman geçiyor. Görüşmek üzere.